Babayı sevenler kanala abone olmayı unutmayın. Babayı kimin sevdiğini görmek istiyorum. Birisine kızgınım olmak anlamına geliyor, başkalarını zehirlemek, ölmeyi bekle, kayıp senin olacak. Şimdi yalancılar, herkes evleniyor ve herkesin sevgisini kazanır ve doğru olanı elde etmek aşağılama ve ihmal. Asla o adamın güvenini kırmayın, kaybedilen tek şey yalnızca senindir, güvenle yaşayın. Sadece parayla büyük olmak istiyorum, o kesinlikle dırı. Önemli olan saygıdır. Newton'un teorisinin tamamı bir iplik gibi, eğer birine verirsen kesinlikle geri dönün. Küçük yaştan itibaren kim ailem için kendimi fedakarlıklar, sonları iyi olsun. Kötü zamanlarını kim gördü o asla başkalarına ait değildir, kötüyü istemiyorum. İlgilenenler uzaklaşır, asla ait değiller, senin olamaz. Eğer rükû ederseniz, eğer peygamber ile akrabalığınız varsa, rükû edin. Ama sana her boyun eğdiğimde durmalısın çünkü aşkın yeri göğüs ve bacaklar değildir. Yetişkinlerden korkuyordum. Korkmak için bir neden vardı, onur ve saygı, artık küçüklerden korkuyorum. Eleştiri korkunun nedenidir ve kabalık.